Nevin Hanım, peki balığın yanına neden mantı seçildi?
Vallahi onu bilemeyeceğim ben.
Bir de yoğurt var yani yanında.
Evet.
Mantı, yoğurt, balık.
Balık bilen gidecek bir şey düşünmedim. Ne gidecekti?
Düşünmedin.
Biz mesela balığın yanında hiçbir zaman yoğurt yemeyiz.
Evet. Mesela be, ben kendi şeylerimi yaptım. Yaparım dedim.
Peki sen bir getir onları. Elinde kaldı öyle getir. Şimdi evet benim de dikkatimi çekti ama e, menüsünü sayarken.
Yoğurtla mantı, balık ne alaka?
Şimdi yoğurtlu şeyler, mezeler restoranlarda da yeriz, balık restoranda. Onda bir sıkıntı yok ama şimdi mecburi yemek Nevin Hanım balık olduğunu duyunca gelinlerinizin e, ara yemeklerini ona göre ayarlamaları lazım. Bir uyum olması lazım değil mi?
Evet.
Şimdi hamur işi yoğurtlu yenen bir şey. Yoğurdu da geçtim. Şimdi bir hamsi kuşuyla mantı e, gerçekten de düşündürtüyor insanı.
Evet.
Yani menülerin uyumu da
Öyle seçmiş herhalde, öyle
Evet.
önemli.
düşünmüş, evet.
Yemeklerin birbirini taşıması.
Ama kayınvalidenin de söylemesi lazımdı.
Evet.
Evet, siz yani bilemediniz mi, uyarsaydınız kızım.
Kızım bu bunun yanına olmaz diye. Menüyü beraber hazırlamadınız mı?
Mantının yanına hani balık olmaz.
Beraber hazır, kendisi hazırladı da balık sonradan.
Siz mesela sizin tamam da hani mesela değiştirseydi ara yemeğini.
Hani beraber konuşursunuz. Aynen.
Eminim ki Türkmen e, yemeklerinden bambaşka şeyler de vardır, bir sürü çeşit.
Vardır, evet.
Yani menüyü hazırlarken gel kızım biz beraber yapacağız, beraber hazırlayalım.
Vallahi bilmem, düşünemedik. Öyle uygun görmüş herhalde.
Bunun yanına bu olur mu falan diyebilirdi.
Evet, öyle düşünmüş işte, öyle yapmış, bilemiyorum.
Ama siz değiştirebilirsiniz. Bu gitmez kızım
Evet.
Anladım.
diyebilirsiniz.
Gitmez biliyorum, ben de gitmeyeceğini ben de bildim ama ben ilk düşündüm, kendi mantığımı yaparım dedim. Bir de şeyde geldi ya, balık da yapmak zorunda kaldım. Yoğurdunu yiyemesin, balığından çekinenler. Yoğurt şart değil, kendisini de yiyebilirler.
Mesela bizim menümüz de hazırlanmıştı ama balık çıkınca hamsi kuşu biz değiştirdik.
Ha mesela bravo. Tabii.
Evet, biz değiştirdik. Gelinimle ortak karar aldık.
Evet.
Kızım dedim, evet konuşmama şeyime saygı duydu, dinledi.
Aynen biz de öyle.
Kızım dedim balığın yanına dedim hani bu olmaz. Biz değiştirdik. Hani onu siz de uyarabilirdiniz.
Evet biz de aynı öyle seçtik. Sonra balık olunca değiştirdik.
Evet.
Soğuk bir meze olabilir, salata türü bir şey olabilir,
Evet, aynen, aynen.
Aynen,
Soğan
sebze türü bir
aynen,
olabilir,
şey olabilir.
aynen.
sumaklı soğan.
Evet.
O da güzel gidiyor.
Gider.
Mesela brokoli salatası, roka salatası gidebilirdi.
Hayır, pilavın yanında bizde alivye salatı çok güzel gider.
Yok yok diyoruz ki neden balık varken e, mantı yaptı?
Mantının yanına balık. Neden balık seçtin?
Değiştirseydi mantının yerine balığın yanına gidecek başka bir şey yapsaydı diyorlar.
E, iste, isteseler, isteseler yoğurdu yemeyin de bilirler. Ben sade e, mantının kendisini yiyip bilirler.
Ne mantıyı yiyeceksiniz.
Mesela balın, balın yanında korkulu, korkulu.
Hayatım, sence bir balıkla mantı uyumlu mudur,
Neden
Uyum,
uygun mudur?
uyarmadın dediler bana.
uygun. Bence uygun.
Uygun.
Evet.
Hamur işi mantının yanında balık.
Evet.
Ara yemek.
Evet.
Çorbada da et var. Mantıda da et var.
O kendi işte yöresinin yemeklerini seçmiş dediğin gibi.
Balık ve bir de pardon bunun sosu sos.
Soslu, soslu olmuyor,
Soslu olması gerekiyor
Sos
sossuz oluyor.
bunun.
olmaz buna.
Evet, sosu olmaz.
Niye?
E, sade yoğurtla yiyorlar bizde.
Sade yoğurt. Ona bizim bildiğimiz mantı gibi de bu. Buharda haşlanan bir mantı.
O çorba etli oluyor yani etli olması gerekiyor.
Tamam ama işte mantı da etli, çorba da etli ve pilavınızda da et var. Yani en azından mantıyı bir sebzeli yahut da bir
Ama öyle seçti, öyle istedi.
Canım bir bardak su rica edebilir miyiz?
garnitürlü yapabilirdiniz. Kayınvalideye soru soruyorum, onlar da öyle. E sen gelinini hiç mi uyarmadın kızım? Bu hamsiyle bu mantı uyum sağlamaz. İşte şöyle yapalım, böyle yapalım. Sanki bir zoraki programa yarışmış gelmiş gibi, gelini zorlamış gibi sanki bu programa katılmış.
Bunun içindeki köfte mi yoksa?
Köfte mi?
Yok kıyma.
Yoksa normal kuşbaşı gibi olmuş, yapış yapış.
Ne olmuş?
Yok kuşbaşı gibi olmaz kıyma o.
Kıyma da çok yapış.
Kıyma kıyma, kıymadan yapıldı. İçi de, içi de tereyağlı.
İçine ne koydunuz? Yok kıymanın.
Kıymanın içine karabiber kattım. Tereyağı kıymasında var, içinde var, etinin içinde var. Bir de üzerine de margarin yapıyorum.
Türkmen mantısı yiyen var mı aranızda daha evvel? Özbek veya Türkmen. Böyle büyük büyük oluyor.
Öyle büyük büyük böyle haşlama mantığımız da var bizim. Haş, bu, bu buharda pişen mantı.
Ama bu buharda pişen. Kendi tenceresini getirmiş. Özel delikli büyük bir tenceresi var. Onda yapılıyor. Özel bir mantı. Hani bizim mantılarla kıyaslamayın.
Evet.
Ama tabii ki hamurunun inceliği, içinin lezzeti, pişmesi de önemli. Öyle sos, domates sosu, biber, yağ, salça falan girmiyor bunda.
Üzerine de margarin yaptım.
Margarin?
Evet.
Ama hiç yok.
Margarin yağını rendeliyorum üzerine. Buharda pişip durduk yerinde. Ee, iyice tadı versin deyip margarin...
Haşlı, haşlarken yaptın yani.
Hayır, haşlanmıyor bu. Buhar, buharda pişiyor bu.
Buharda. Neden o margarin?
Özel...
Margarin mi koyulur, tereyağı mı?
Evet. İçine tereyağı kattım.
Tam dışına da tereyağı konmaz mı?
Yok.
Nasıl buldunuz bu arada, yiyenler anlatsın bize. Buyurun Şuran Hanım.
Kıyması kuşbaşı gibi olmuş. İçi çok şey. Pişmesinde bir sıkıntı görmedim ben. İyi ama üstünün e, hamuru biraz kuru geldi bana.
Hamsi kuşlarını da getir istersen.
Kuru değil, kurumasın deyip o yüzden margarin sürdüm.
Yok kurumuş bak.
Şu daha yeni şey yaptım sıcaklığına.
Bak normal şey kurumuş.
Bir de sıcaklığına
Neresi kurumuş?
Bak şu üst gelen
sunum yapayım dedim.
Sen hamsi kuşlarını da getir canım.
yerleri.
Tamam.
Belki beklediği için de olabilir.
Kuru değil, sana mı kuru gelmiş?
Sizinki nasıl?
Evet, biraz hamuru kuru. Yani şöyle kuru.
Ama şimdi onu diyeceğim, haşlama olmadığı için hafif kuru oluyor bu.
Aynen. Ha,
Buhar,
E,
öyle oluyor.
evet,
buharda olduğu için.
Bu
Tamam öyle
buharda olduğu için
buharda oluyor bu.
olursa şey yani.
tadı lezzeti çok güzel ama sanki biraz daha kıymanın pişmesi lazım.
İyi. Evet.
Yani yoksa lezzeti, tadı, tuzu çok
Hmm.
Evet.
güzel.
Tuzu evet, tuzu hepsi güzel.
Güzel.
Hamuru da güzel.
Hamuru da güzel, evet.
Hamuru da güzel de biraz üstü.
Evet, hamuru da güzel. Sadece et, etinin pişmesi biraz
Üstü biraz.
Demek ki o üzeri şeyde
sorunlu, o kadar.
Evet.
kalmış ondan buharda.
Evet.
Sonra korken falan olabilir.
Bu hamsi kuşu özellikle içinde yeşil soğan, kuru soğan, sarımsak, maydanoz var. Özelliği bunun içinde dolma gibi sarıyoruz.
Peki Nazmiye Hanım nasıl buldu Türkmen mantısını?
Yok, hamuru güzel olmuş.
Hamuru güzel, evet.
Güzel, lezzetli de bir şey demiş. Eti biraz topak olmuş. Sıkı olmuş. Tabii çiğ pişmemiş.
Ama sıkmadı ama işte niye öyle olmuş bilmiyorum.
Yani tadı tuzu da fen.
Buhar tenceresinde yaptı kendi özel Türkmenistan buhar tenceresi.
Sevda Hanım?
Hamurunu beğendim. Güzel. Öyle kuru, kuru filan değil.
Tadını?
Tadı güzel. Sadece et biraz büyük olduğu için herhalde pişemedi.
Peki Nevin Hanım, sana ne sorarsa, soruyorsak bilmiyorum diyorsunuz. Siz yanında değil miydiniz?
Yanındaydım. Bilmiyorum demiyorum. Tabii ki yanındaydım yaparken ben her şeyi hazırlarken. Hani sıkmamış, o buharda olduğu için mi öyle?
Ama tamam da konuşmuyorsunuz Nevin Hanım. Yani gelininizi savunmuyorsunuz. Şöyle yaptı, böyle yaptı. Yanındaydım, ben gördüm, şunu yaptı demiyorsunuz.
E diyor, diyorum işte yanındaydım ben, sizi dinliyorum.
Ama hep sus kalıyorsunuz.
Sizi dinliyorum, sus kalmıyorum. Niye kalayım? Gayet siz kuru dediniz. Ben dedim bana kuru gelmemiş, size kuru gelmiş dedim.
Evet, size dedim neden balığın yanına mantı seçildi? Cevap vermediniz.
O öyle işte istiyorum dedi. Değiştirmesi için de bir şey yapmadım.
Ama bak bizim de menümüzde, çok güzel menümüzde. İlkin biz ne zaman hamsi kuşunu duyduğumuzda biz menümüzü değiştirdik.
Anladım.
Tabii şimdi öyle olmak zorunda çünkü e, menülerin yani e, menünün karar verilirken ah hamsi kuşları
Evet. Evet, ara sıcağı daha başka bir şey şey yaptık ama biz de değiştirdik.
Evet.
geldi.
Gel gel canım.
Evet, e, servisimiz de geç, ara sıcağımız da geç
Ara sıcak da geç geldi.
Servisi
Sağ
geldi.
Evet, yani süslemesinde de bir şey yok ama onu da
ol canım.
Yani bir limon, iki dal maydanoz.
koyup getirmedi. Şey bitti, evet.
servisimi geç yapmadım. Biraz bir şey hamsi kuşumda geç kaldım. Kusura bakmayın.
Yeni mi kızarttın?
Yeni mi kızarttınız?
Evet.
Şimdi servis sırasında.
Şimdi yeni mi kızarttınız servis sırasında?
Yok. Hayır.
Hayır.
Hayır hayır şimdi kızartmadı.
Hayır.
Peki neden geç geldi yeni kızartmadıysanız?
O zaman niye? Yani süslemesinde de bir maydanozla limon koymuş.
Bir maydanoz, bir limon, evet.
Anca hazırladı yani. Getiriyor yani anca bunları götürüyor, onları getiriyor.
Hayır, madem bunu yetiştirip kızarttıysa neden geç geldi? Yani
Anca
Süslemesinde de o
hazırsa
hazırlıyor herhalde yani.
kadar bir şey yok.
süslemede iki dal maydanoz, bir dilim limon.
Yani
Niye gecikti diyorlar. Süsünde de bir şey yok. Önceden kızartmışsa niye bekledik diyorlar hamsi.
Daha gecikmedim. Şu an
Diyorum ya gecikmiyor.
Ben bir de bıçak rica edeceğim canım. O sizi duymuyor.
tamam.
Başka bir alemde şu an Altın. Transa geçmiş vaziyette.
Ama kayınvalidenin de konuşması lazım.
annesi savunsun. Annesi savunsun gelin yerine.
Ama yani getiriyor
Evet.
Biraz da ses.
yani daha ne olsun yani çabuk olup da getiriyor işte anca.
Yani
Ancak siz de ne sabırsızsınız.
Evet.
Aa.
evet Nevin Hanım, tek başımıza yemek yiyoruz, tek başımıza konuşuyoruz ve kendi konuştuğumuza kendimiz cevap veriyoruz.
Geline soruyoruz cevap vermiyor. Annesine soruyoruz cevap vermiyor. Aynen.
İşte öyle değil, veriyorum ben cevabımı.
Hiç servise gecikmedim ki ben.
Gecikmiyor dedim, gecikmiyor tabii.
Gecikmiyorum şu an.
Canım bir bıçak rica edeyim de.
Nere, neresi, neresi geciktim ben şimdi?
Zuhal Hanım üç oldu, bıçak istiyor.
Sağ ol canım, teşekkür ederim, sağ ol.
Buyurun. Afiyet olsun.
Bir peçete rica edebilir miyim?
İşte, tamam geliyorum.
Biliyorsunuz hamilelik birazcık etkiliyor insanı. Bir yandan o.
Kayınvalidenin söylemesi lazım yani gelinim hamile.
Evet.
Değil mi? Ben söylüyorum.
Tabii. Yani Zuhal Hanım'ın söylemesinden.
Söylesenize. Arka çıkın, destekleyin, yoksa vallahi parça pincik ederler.
Evet. Yani sizin söylemeniz lazım gelinim hamile işte idare edelim şöyle yapalım.
Evet. Aynen. Gelinimiz hamile, geç kaldı kusura bakmayın falan.
Evet öyle, gelinimiz hamile artık, kusuruna bakmayın.
Kusura bakmayın, biraz da geç kaldım.
Uykusuz galiba bugün arkadaş. Uykusuz musunuz?
Afiyet olsun.
Yok değil.
Şimdi içecek bir şey içmek istiyor musunuz?
Ben almayayım.
Ben de anlıyorum.
Kayınvalide ya biraz pasif kaldı gibi. Pasif kaldı. Yani gelinini fazla koruyamadı. Bizler söyledikçe başladı konuşmaya. Yani bizler söylemese kadın böyle oturup hani sadece bizi dinliyordu.
Annesi hiç cevap vermiyor. Sanki uykusuz kalmış, uyur gibi bir hali vardı. Onun için yani çok canlı bir masa değildi.
Sen ha masada var ha ha yok. Kendi halinde bir insan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.